Cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açılışımızı nasip olursa Ardrım'la açmak istiyorum. Bilmiyorum nasıl olur. Yan presimle bakıyorum. Gerçekten çok sağlam darlayan asaslar var. Sağlamdan kastım tek atamasalar bile slotta rahat vermiyorlar. Şu Iron Belt bizi kurtarıyor. Şöyle yapınca da zaten AC alınca şöyle hatta ikili defans basınca da 1000 defansımız oluyor. Takıları zaten yan karakterimizden aktarıyorum. Sadece üstler kalıyor. Oraya da EM koydum. Old 7 FP set. Zaten pusları da böyle aktarıyoruz. Şimdi her şey olması gerektiği gibi ben YouTube'da bir yayın açayım. Bu saldıkça size böyle seri seri bu saldım demek istiyorum. Ardından da bir aksilik dışarı çıkmazsam herhangi bir şey olmazsa da darlanırsak çok fazla D3'e veya D1'de bilmiyorum neresi olur çöp slotu vurabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Şimdilik durumlar böyle. Bu saldıkça veya güzel şeyler oldukça size bilgi vermeye çalışacağım. Siz de videolarım hoşunuza gidiyorsa bir like'la beni mutlu edebilirsiniz. Size keyifli seyirler. Ben hemen seriden geçiyorum Ardırım'a. Arkadaşlar şöyle Ardırım'a çıkalı en kötü 15 dakika falan oldu. Biraz slot aradık ama sonunda bir RP'miz gelene kadar buradayız. Bir adet boost, dandik boostlar ve MS'lerle yolumuza devam ediyoruz. Eğer burada slot bulamazsam veya çok darlanırsam CZ'ye geçeceğiz. Şimdilik durumlar böyle. Boost kasmaya devam. Arkadaşlar bir adet de BES aldık. Şöyle 5 taneyi sizinle beraber bir keselim. Bus'un ardından bir tur tohumla düştük. Tohumdan hemen geri geldik. Slotumuz boşmuş. Tekrardan bir tane 5 dakika ara diyebiliriz. Yani 5 dakika sonra da besimizi aldık. Şimdilik buralar sakin gibi. Şöyle rankı da size göstereyim. CZ'nin akşam üzeri günlerden salı. Rank durumu böyle. Hatta şöyle bakın. Geliyorlar darlamaya ama o okçu galiba. Dediğim gibi durumlar böyle. Bu saldıkça görüşmek üzere. Ardır'ın farmını bıraktık. Şu anda CZ'deyiz. CZ'de üçlü Mastodon, dörtlü Stone Golem dönüyoruz. Bu arada Just 4 ve MRS kardeşimiz, takipçimiz ve de Xavi. Bizi bitirdi Xavi. 3 arkadaşımız da takipçimizmiş. Onlara da buradan selam olsun. Şöyle yavaş yavaş Ardırım'da çok darlamalı olduğu için ve de yaklaşık 20 dakika baron falan döndük. Ne yazık ki hiç bus alamadık. 2 tane bes, bir tane busla Ardırım'ı terk ettim. Şimdilik de YouTube'da canlı yayındayız. Hep beraber üçlü Mastodon'la dörtlü Stone Golem dönüyoruz. Muhabbet, sohbet eşliğinde devam ediyoruz arkadaşlar. Biz farma tam gaz devam. Evet arkadaşlar şöyle yaklaşık 3 silahımızı da patlattık. Artık town atmam gerekiyor. Hem yayını sonlandıracağım hem de bir adet draki yapacağım.
Çöpleri sizinle beraber bir satmak istiyorum. Şöyle başlarken oyuna 6M para vardı üstümde. Yanlış bir şey satmayız diye düşünüyorum inşallah. Şöyle burada kayda değer bir şey yok. Evet, şunları da satalım. 17 tane TS kasmışız. Hiç buz falan atmadı. Hatta bir tane de MS'miz olması lazım. Mastodon müzikleriyle beraber şöyle de ne kadar oldu abi? 3M de böyle geldi. 11M. Yani 5M kastık. Yani şu TS'leri de satarsak bir saat oldu olmadı. Yani ne yapıyor abi? 7M'e 7.5M'e falan tekabül ediyor. Çöpler zaten içinden çıkan manalar da bize kar kalmış oluyor diyelim. Şimdilik durumlar böyle. Ben bir Draki haklarımı gireceğim. Ondan sonra da kaydı kapatırım. Draki'den herhangi bir drop alırsam da size göstermeye çalışırım. Keyifli seyirler.
Tonight, I want to dance with you. Dance. I want to give you after midnight. After midnight.
Tonight, I wanna dance with you. Dance. I wanna give you after midnight.
Evet arkadaşlar, dün akşam JR girememişiz. Size BDV PK'sı izletmişim. Ufaktan da olsa umarım keyif almışsınızdır. Şöyle artık yeni günden merhaba. Şöyle saat 2 oluyor. 3 arkadaş presimizde geniye de dedi ki Keremaş yapalım. Bir tane molok aldık. Bir tane de bal aldık. Balın galiba 5 ile 6 M arası bir parası var. Şimdi bizim de BDV'miz, özür dilerim, BF'miz burası. Ben videomda da paylaşmıştım zaten. Kendime BF slotu buldum diye. Benim slotum da burası arkadaşlar. Kimse olsa da keseceğim. Kimse olmasa da kesmeye çalışacağım. Bakalım inşallah Virnom attı diye kayda girerim. Olmazsa da saati de zaten yukarıdan görüyoruz. Ne kadar döndüğümüzü buradan hesaplarız. 3 kişi bakalım. En kötü diyorum ki ben 2 saat vursak. Yani 3 tane bal atar mı bilmiyorum ya da ne kadar döneceğimizle ilgili hiçbir fikrim yok derken ne attı soralım hemen. Evet, Nebula satmış arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi seriden biz devam edelim. Drop aldıkça görüşürüz inşallah. Arkadaşlar maalesef fazla bir şey atmadı. Yani yaklaşık 30-35 dakika döndük. Ama ne yazık ki dediğim gibi 3M payla kapanışı yapıyoruz. Şimdi öğlen saatleri birazcık CZ sakin ama Ardırım'a geçmek istiyorum. Ardırım'a takılmak istiyorum. Şöyle üstüme de birazcık çöp geldi. Ben bunları falan bir satayım. Üstümü ayarlayayım. Şu üstümü de komple bir sıfırlayayım. Gideyim. Şimdi Ardırım'da birazcık takılalım bakalım. Belki oradan buz kıtlarız diye düşünüyorum. Şöyle ilk busumuzu aldık. Geleli yaklaşık 18 dakika oldu. Hatta şöyle de RPR'miz geldi bile. Slotları darlıyorlar ama galiba biraz mola verdi karşı taraf. O yüzden de ben de burasını boş buldum. Yaklaşık 18 dakikadan beri dönüyoruz ve ilk busumuzu aldık. Gayet de güzel. Bir arkadaş geldi. Videoyu açamadım. Gülmekten ölürsünüz. Biliyorsunuz ki burada Archer'da 40 skill'i düz gitmiyor. Sadece düz gider. Yani adamın arkasından gitmez. O vuramıyor, ben vuramıyorum. Bir 3-4 dakika falan beni böyle darlamaya çalıştı. Azap diye bir arkadaş. Eğer takipçimizse ona da buradan selam olsun. Bir dakika, 2 dakika diyebiliriz. 2 dakika uğraştı. Bir 5-6 tane bana çekme attı gitti. Durumlar böyle. Bakalım. Hedefim kasabilirsem eğer olursa bir 5 tane buz kasıp sonra bankamdaki 5 tane de FP var yanlış görmesem ayaklık. Onların ufak bir artı 3 atıyor Keremaş'tan biliyorsunuz ki FP'leri. Rogielerin de artı 3'ü artı 7'si para etmiyor ama 8'e sallarız Weapon Breaker'larla beraber. Sonrasına bakarız. Hatta geldi bakın. Şöyle açabilirsem şöyle atayım size. Bak bu beni darlıyor. Ben de böyle slotu kesiyorum. Şimdi galiba slota vuracak ilk defa. Heh. Aynen bak şimdi.
Slota vuracak. Oynamak istemiyor benimle. Şey PK, BS atmak istiyor da VS'lik bir durumumuz yok ya. O yüzden böyle uğraşıyor bize bak derken ayağımıza geldi bakalım. Onda kaldı. Şunu da keselim. Böyle uğraşıyor. Biz de uğraşıyoruz. Sorun yok. Vakit geçiyor. CZ'de bak anlatmak istediğim şuydu. Bakın şimdi. Mesela 70 skill atıyorum. Vurdu bak. Şimdi düz atarsam vurmuyor. Gördünüz mü? Böyle bir olayı var. Bu arkadaş da bizi yıldırmaya çalışacak ama bilmiyor ki biz CZ'ciyiz. Durumlar böyle. Birazdan görüşmek üzere. Bir dahaki busta inşallah. Bir önceki busun yani bir adet bus aldık ve yaklaşık üstünden şöyle gösterebilirim ki bir kere tohumlu düştüm ama ne yazık ki şöyle sağ taraftan da görebilirsiniz. Kesilme falan olmadı. 24 dakikadır aralıksız dönüyorum. Yani bir kere falan düştüm tohumuna. En sonuncusunda şu defansa bir tane durat attım. Yani video kaydını mı istiyor bilmiyorum ama şu an bizimkiler de tam bastırmaya başlamışken hiç buz falan atmıyor. Yani 26-20 dakikadır boşa dönüyorum. Gelirken üstümde 6M vardı. Bir tane buz, bir tane de ezik megiç busumuz var. 6 dakika daha döneceğim. Hatta 5 dakika kalmış. 5 dakika daha döneceğim. Eğer atmazsa da deminden söyleyemedim darlamadan dolayı. Bankamda 5-6 tane keremaş dönerken biliyorsunuz ki FP'leri artı 3 atıyor. Ve bunlar da ayaklık artı 7'leri para ediyor arkadaşlar. Bu yüzden de ben bunları artı 7'ye basacağım ama tabii 7 olarak satmayacağız. Para ediyor dediğimde yani diğerlerinden 1-2 M fazla ediyor ama artı 8'i gene bir 50-60 M var. Biliyorsunuz ki ben Drakilerden çıkan bütün Weapon Breaker'ları 3-4 günlük biriktireceğim. Ara ara videoların aralarına koyup da yani sonlarını upgrade videosu olarak koyup onları artı 7'ye basacağız. Bir sayfaya yakın olunca da 8'e sallayacağız. Bu biraz sonra basabilirsek eğer onları da ekleyip o sayfamıza ekleriz. Hepsiyle beraber buna da 8 FP set yapmaya çalışırız diye ümit ediyorum. Şimdi dediğim gibi ya bir karartı gelir bu saldık deriz ya da bir karartı gelir Anvil'da videonun kapanışında görüşürüz. Maalesef buz falan alamadık. Daha doğrusu videoyu kapattım. Hemen darlama geldi. Şöyle bankamıza gelecek olursak arkadaşlar. Şurada da bir sayfa şelimiz varmış. Aslında ilk önce bunları kıralım. Şöyle atayım ben bunları. Ardından da şunları attıktan sonra hemen bir göstereyim. Bir tane Weapon Breaker basmıştık. Buraya koyduk. Burası böyle bir 10 tane olunca artı 8 atacağız. Şunları da keremaş dönerken biliyorsunuz ki artı 3 atıyor. Bunların da artı 7'leri 3-4'den para eder. Artı 8'leri de 50 M ediyor. Bunlardan da 7 basar. Buraya ekleme yaparız. Sonradan da 8'e sallarız hep beraber. Şimdi seriden gidelim. Şu şelleri kırdıralım. Dekomuz var mı? Ardından da FP'lerimize basarak videonun kapanışına geçelim. Evet, Narki dayımızın yanındayız. Bir önceki videoda bize 5'li dekosunu vermişti ve mutlu etmişti. Yine aynı şekilde ondan aynı performansı görmek istiyorum.
5'te olmasa da bize ver dayı oradan bir şeyler de keyfimiz yerine gelsin ya. Bir tane kaldı shell. Şöyle şunları atayım abi seriden. Bir 5'li olmasa da bir ikili bir şey, güzel bir şey verirsin be. Yok mu? Ha gördüm bak, yine aynı dekoyu görüyorum ama yok. Bu sefer vermeyecek belli oldu. Hadi canım. Yok yok. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle ilkini artı 4'e sallayarak başlıyorum. Böyle hiç preview'le falan uğraşmayız. En kötü artı 6'ları atarken yaparız. Seri seri basacağım abi. Ardından da videomuzun kapanışına geçeriz. Gördüğünüz gibi şöyle birkaç bir şeyden bahsedeyim basarken. Arkadaşlar oyundan zevk almaya başladım. Çünkü gerçekten çarımı rigleyip yani çarı rigleyip sıfırdan bir account açınca gördüğünüz gibi Ardırım'a takılıyorum. Şu anda birazdan videomu editleyeceğim. Videomu editlerken Mage bir yerine Genie farmına koyacağım. Akşam üzeri Draki yapacağım. Yani oyunun hani etinden sütünden yararlanmaya çalışıyoruz. Benim bu konuda yani bazı arkadaşlar bana kızıyor. 3 parça 8'im vardı işte neden hani gidip de bunları çöpe attın, ringledin diye. Ama dediğim gibi ben hafif yani ince ince oyunla bir şeyler yani yeni yeni şeyler denemek istiyorum. Kendi açımdan dolayı söyleyeyim. O yüzden de her şeyden oyunun etinden sütünden yararlanıyoruz. Base'e de gideceğiz. Base'e de kasacağız ama orada gerçekten kanser ekip var. <laughs> O yüzden oraya biraz çekinmiyorum ama hani çok çok darlıyorlar. Adamlar 50 level, full 9, full 3, 2 atıyorlar. Orayı tamamen sahiplenmişler. Bu arada 1, 2, sen de geldin mi? 3 tane artı 6 çıktı. Hiç bekleme yok. Bu sefer preview atabiliriz. İlk slotumu 7 hissediyorum abi. Artı 7'ye 7'de atmak istiyorum. Şöyle. Şunu 7. slotta atıp bir preview'den sonra hemen atacağım. Bir tane alsam bile beni mutlu eder. İki tanesi padişah eder. Üçüncüsüne zaten diyecek bir şey yok. İlki süper. İkincisini de yanında atalım. Bir preview daha. Bu oyun zaman oyunu. Zamanla bunları artı 7 artı 8 hep beraber beni takip edenlerle işten zaman ayırdığım sürece, normal hayattan zaman ayırdığım sürece oyunda bir şeyler katacağım ve bunun hepsini zamanla videolaya videolaya herkese göstermeye çalışacağım. Bu arada artı 7'yi attım. Tamam. Bunu da şu an içinden ne geçiyor izlerken bilmiyorum ama tahminimce 2 veya 4 geçiyor diye düşünüyorum. Şuraya koydum. Bir preview yapıp Enter tuşu ile direkt atıyorum abi.
İnanır mısın hissediyordum ya. Vallahi bak ciddi söylüyorum, iki tane çıkacak diye hissediyordum. Şöyle buraya koyalım. Güzel oldu. Şimdi iki parça şunları basmadım. Ara ara Keremaş görevlerini yaptıkça, Keremaş'ta kastıkça FP'lerimizi artı 7 yapacağız. Dediğim gibi en sonunda 8'e sallayacağız. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Twitch adresimiz açıklama kısmındadır. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.